Eski futbolcu Gökhan Çıra ve Selin Ciğerci'nin evli olduğu dönemde bebek sahibi olmaları büyük yankı uyandırmıştı. Ünlü çiftin taşıyıcı anne yoluyla bebek sahibi olmasına ilişkin bakanlık harekete geçmiş ve haklarında soruşturma başlatılmıştı. Soruşturma devam ederken Çıra'nın kızı ile yataktaki bir karesi de tepki çekmişti. Gökhan Çıra 'şuna bir açıklık getireyim' diyerek kızı ile ilgili merak edilenleri anlattı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Selin Ciğerci eski futbolcu Gökhan Çıra ile evli olduğu dönemde bebek sahibi olmuştu. Ünlü çiftin evlatlık mı edindiği, taşıyıcı anne yöntemiyle mi bebek sahibi olduğu konusu tartışmaları beraberinde getirmişti. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kaynakları, sosyal medya fenomeni Selin Ciğerci'nin Türkiye'de evlat edindiği iddiasının gerçeği yansıtmadığını, ayrıca daha önce bu konuda açılan soruşturmanın devam ettiğini açıklamıştı. Soruşturma devam ederken Gökhan Çıra'nın kızıyla yataktaki bir pozu sosyal medyada tepki çekmiş ve bir soruşturma da Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı Aile Bürosu tarafından açılmıştı. Bu konu hakkında ifadeye çağrılan Gökhan Çıra ve kızı hakkında karar verilmiş ve bebeğinin ailede kalması karara bağlanmıştı. Ünlü modacı Pınar Kerimoğlu'nun YouTube programına konuk olan Gökhan Çıra kızı ile ilgili merak edilenleri şuna bir açıklık getireyim diyerek anlattı. Çıra, "Serenay benim anadan doğmuş kızım arkadaşlar. Taşıyıcı annemi yok evlatlık mı? Evlatlık filan değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin de yaptığı testlerden sonra kanıtlanmış bir şekilde bu çocuğun babası Gökhan Çıra'dır. DNA testleridir, saç örnekleridir. Bunları biz kendimiz yapmadık, bunu devletimiz geldi, testini yaptı" ifadelerini kullandı. Pınar Kerimoğlu, Gökhan Çıra'nın çocuğu tamam ama bu sefer anneyi sorguluyor herkes diyerek sözlerine devam etti. Çıra ise bunun annesi de var, bunu burada söylememe gerek yok diyerek konuyu kapatmak istedi. Kerimoğlu, o öyle oldu ama sonuçta bu hatadan dönüldüğü için, yani bildiğin için çocuk da doğmuş oldu dedi. Gökhan Çıra bunu hiç açmayalım, bu konuyu kapatalım diyerek ısrarla konuyu kapatmak istedi. Ama Kerimoğlu annesi diyerek devam etti. Çıra annesinin adını söylemek istemiyorum. Annesinin adı zaten kimlikte yazıyor diye konuştu. Gökhan Çıra kızı ile yataktaki tepki çeken fotoğrafı hakkında da şunları söyledi. O fotoğrafı paylaştığım için hatalıyım ama yapılmak istenen algıdan dolayı öyle. İç çamaşırı denmiş bir saat önce ben o şortla spor salonunda spor yapmışım. Ben kızımın bir tane saçı için dünyayı yakarım. O fotoğrafları hiçbir niyet yokken alıyorum ve paylaşıyorum. Kucağımda oturup film izledi. Hatta iki tane fotoğraf var, birinde göbeğimde oturuyor, daha sonra aşağıya doğru iniyor, kayıyor. Ya ben şunu soruyorum. Hangi anne baba küçükken oğlu veya kızını kucağına alıp oturtmadı? Hangi akılla böyle düşünülür? Bu insanların düşünce pisliği.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.